Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün Bim, A yüz bir ve Şok'tan almış olduğum antifrizli cam sularının donma testini yapacağım. Hemen göstereyim. Autoware markayı Bim'den aldım. Eksi otuz derece. Plenty marka cam suyunu A yüz birden aldım. Eksi yirmi bir derece. Veritas marka cam suyunu ise Şok'tan aldım. O da eksi yirmi bir derece kadar dayanıklı olduğunu görüyoruz etikette. Şimdi bunları bardaklara doldurup derin dondurucuya atacağım. Karışık olmasın diye bardaklara market ve cam suyu markalarının isimlerini yazdım. Şimdi başlayalım. Şunları tepsiye koyayım. Buzunu eksi yirmi derece ayarlayacağım önce. Maksimum eksi yirmi dört. Eksi yirmiye ayarladık. Eksi yirmi bir yok. Kapağı açayım hemen. Bir de burada normal su, onu da koyacağım. Şimdi buzumuzu atalım. Buzumuzu attık. Kapağını kapatalım. Kapak da kırılmış. Evet, eksi yirmi derecede atıyoruz.
Şu an saat on dört. Akşama kadar beklesin. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Tekrardan selamünaleyküm. Saatimiz oldu on dokuz on beş. Buzluğa bakmanın vakti geldi. Yaklaşık beş saattir daha da daha fazla. Bakalım. Cam suların halinde. Dökmeden çıkaralım. Dolabımızı hemen kapatalım. Kaşık ver. Evet, bu Şokta aldığımız Veritas A yüz bir. Bu da BİM'den aldığımız. Efendim oğlum.
Ben de yapayım.
Sen yap. Evet, Şokta aldığımız donmaya başlamış gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet. Eksi yirmi iki derecede, pardon, eksi kaç almıştık? Eksi yirmi. Şokta aldığımız eksi yirmi derecede donmalar başlamış. Bunu yapalım hadi. Bu hangisi? Bu da A yüz birden aldığımız Plenty. Karıştır oğlum. Bu tutmuş mu? Evet. O da gördüğünüz üzere eksi yirmi derecede donmuş. Bu da BİM'inki. Evet, BİM'inkinde donma yok. Zaten BİM'inki kaçtı? Eksi otuz derecede. Bu zaten su, su doğal olarak dondu. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere Şok'unki ve A yüz birinki dondu. Üzerinde eksi yirmi bir yazıyordu. Biz eksi yirmi derecede attık ama gördüğünüz üzere donmuşlar. Demek ki A yüz bir ve Şok'takine güvenmemek lazım. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.